Merhaba, Bilginoğlu Endüstri Malzemeleri firmasından ben İsmail Bilginoğulları. Geçen haftaki kalite fuarı ve bu haftaki Alu Expo fuarında hem Bilginoğlu Endüstri hem de BDM firmalarımız için Pozitif Catering firmasıyla çalıştık. Kendilerinin hizmetlerinden ve desteklerinden çok memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki fuarlarda da tekrar çalışmayı düşünüyoruz. İyi günler dilerim.
Bilginoğlu Grup olarak bu yıl 50. yılımızı kutluyoruz. 50. yılımızda gerçekleştirdiğimiz organizasyonlarda tüm catering hizmetlerimizi Pozitif Catering firmasına alıyoruz. Kendilerine emeklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Herkese tavsiye ediyoruz.
We are Rose Metal Company in Alu Expo 2023. I am so thankful for catering and for everything. Everything is well done. I appreciate you. Thank you so much. Thank you.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Cem Şahin, Inductoterm'de satış müdürüyüm. Metalürji malzeme mühendisiyim. Birçok fuara katılıyoruz Inductoterm bünyesinde. Bu fuarlarda tabii ki hem stand işleri hem de catering işleriyle alakalı birçok ihtiyacımız oluyor. Son dönemde de Pozitif Catering ile çalışıyoruz. Çok memnunuz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu çalışmalarımızın da devamını diliyoruz.
Merhabalar, Aylin ben. Sistem Makina Endüstriyel Fırınlar firmasında genel müdür yardımcısıyım. Ali Expo 2023 fuarındayız. İstanbul Fuar Merkezi'nde. Fuar hizmetlerinde standımızı ve catering hizmetimizi Noma Pozitif Catering ve Noma Fuar hizmetlerinden aldık. Gayet güzel ve keyifli bir fuar geçiriyoruz. Katılanlar, ziyaretçilerimiz ve bizler çok mutluyuz.
Tavsiye eder misiniz firmamızı?
Ben tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Bu sene ilk defa standımızı Noma Fuar Hizmetleriyle yaptık. Hem stand tasarımı hem stand kurulumu açısından fuar öncesinde çok profesyonellerdi. İsteklerimizi yerine getirdiler. Stand zamanında kuruldu. Ayrıca hosteslik hizmetini de kendilerinden aldık. Son derece profesyonel, İngilizce bilen, güler yüzlü bir hanımefendi bize yardım etti. Biz çok memnunuz. Bundan sonraki fuarlarda da Noma ile çalışacağız.
2023 Ali Expo'da Pozitif Catering'den hizmet aldık. Çok memnunuz her şeyden. Tatlar, servis, her şey çok güzel.
Hello, my name is Katarina Kern. I work for the TSR Metals Company and And we are representing our stand here at the Alu Expo. And for the exhibition, we ordered the catering from the company Positive Catering. And we are absolutely happy about the whole experience. We really love the food and the service. And we would totally use the service once again for the next exhibitions in Turkey. And we would totally recommend this company to all of the people who will ever want to have some of the experience in Istanbul, like for the catering or some other services. So do not hesitate to contact the company for your next catering experience. <laughs>